Omuzla mücadelenin ne kadar önemli olduğunu, bir tane dişin kaybının ağzı ne kadar verimsizleştireceğini şimdi konuşalım. Yılda 300 bin defa ağız açıp kapatma hareketi, ısırma hareketi yapıyor ve bu her seferinde, her bir basmada 100 ila 500 kilo kuvvet uyguluyor. Ağızda her gün deprem oluyor. Bu arada depremin yıl dönümü, o nedenle ölenlere başsağlığı diliyorum. Hepimiz için çok üzüntü verici. Devam edeyim. Her gün deprem oluyor aslında ağızda. Bu ağızdaki deprem sırasında dişlerle çene kemikler arasında bir yay sistemi var. Bu yay şöyle düşünün. Her ısırmanızda siz de şu anda mesela ağzınızdaki dişleri kapatın, hafif ısırın, bir yaylı olduğunu hissedeceksiniz. Yani şöyle ki dişler o çene kemiğinin içerisinde biraz hafif girdiğini ve çıktığını hissedeceksiniz.
Hı hı.
Bu o kadar önemli ki. Yani ortopedik ayakkabı veya da spor ayakkabı gibi düşünün. Yani ayağınız direkt takunya gibi yere temas etmiyor.
Doğru.
<laughs> Biraz takunyayı anlarız herhalde, onun için örnek verdim ama spor...
Hocam bizim seyircilerimizden takunyayı anlamayan yok, merak etmeyin.
<laughs> Süper, tamam, gayet başarılı. Şimdi burada yaylı sistem anlamında dişlerin ne kadar önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ben size bir tane örnek getirdim. Belki bu da alan dışı ama bence çok açıklayıcı bir örnek.
Getirelim ekrana.
Bir arabalı bir örnek getirdim size. Bence keyif alırız. Ben çok keyif aldım. Şimdi bakın, arabalı örnekte ön taraftaki araç tümseklerden veya girintilerden geçerken çok aşırı şekilde sallanıyor. İkinci araç da sallanıyor. Ancak üçüncü araca geçin. Bakın içindeki yolcuların hiçbir şey hissetmediği duruma geçeceksiniz. Bakın ilk araç sallandı. Yani yolcu hissetti.
Tamam. Nasıl öyle oluyor?
Amortisör sistemi, elektromanyetik bir sistem var araçların, süspansiyon sistemi. Ben de dişleri ona benzetiyorum aslında. Dişlerin çene kemik içerisindeki bakın hiç hareket etmiyor.
Hmm.
Yani bu şunu demek istiyorum aslında. Dişler ısırma sırasında eğer ki implant gibi veya üstündeki kaplama gibi sert bir yüzeye temas etseydi direkt beyni algılatırdı ve çok sert bir zemine çarpmış gibi olurdu. Ancak böyle bir amortisör sisteminde, yaylı sistemde ise beyne aslında çok böyle yumuşak kuvvetler gidiyor, basınçlar gidiyor.
Allah Allah.
Aslında beyni korumak için dişlerin, ana dişlerin korunması da aslında bir anlamda yarar veriyor diyebiliriz.